Manşete hoş geldiniz. Ben de yani gözümü alamadım. Hani sürrealizmi yaşıyoruz resmen derken kastettiğim o. Neşeli bir şeyle de başlamak istedim bugün. Yani eleştirebilirsiniz. Ya bu ne alaka? Koca koca adamlar kılık kıyafetlerine bakmadan, tiplerine bakmadan, olur olmaz bakmadan, ya bu görüntü çekiliyor, servis edilecek ne derler diye bakmadan muazzam bir özgüven içerisinde tahte, tahterevalliye oturmuşlar ve e, poz vermişler ve çekilen videoyu da paylaşmışlar. Ordu Büyükşehir. Sıradan bir yerde değil. Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adaylarıymış. Saadet Partisi ve Demokrat Parti adayları. Tiplere bakarak soldakinin Saadet Partisi adayı olduğunu düşünmek mümkün. Sağdaki de muhtemelen Demokrat Parti adayı. Eğleniyorlar da yani. Boş verin, takılmayın. Yani sürrealizm böyle bir şey. Sürrealizm böyle bir şey. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yaşından başından utan çocuklar gibi. Ne, neyi amaçlıyorsun? Böyle kampanya olur mu? En azından kıyafetini düzelt. Hani hele üstünde diyelim ki eşofman falan olsa. Ya girmeyin bu konulara. Bazen bu tarz görüntülerle eğlenmek lazım. Eğlenceli olan şeyler var, olmayan şeyler var. İşin eğlence tarafını tadında bırakıp devam edelim. Sürrealizm e, konusuna devam edelim. Sürrealizm nedir? Ya lügate bakmanıza gerek yok. İşte sıralı getireceğim konulardır. Yani bunlar işte eşittir sürrealizmdir. Üsküdar Ülkü Ocakları, robotik kodlama ve uzaktan eğitim merkezi. Sürrealizm budur. Yani Ülkü Ocakları böyle bir merkezi varmış. Yani sürreal bir ülke. Sürrealizm budur. Kars'ta bir okul öğrencilere sabır konusunu anlatmak için mezar maketi kurmuş ve çocuklardan yaşamını yitiren anneleri için ağıt yakması istenmiş. Gerçek videosu var. Baktım yani önün arkasına da bakıyorum ya bu bir Zaytung haberi mi, bu bir üfürme bir haber mi, yapay zeka üretimi mi? Gerçekten bakıyorum ya bazı haberlere inanamıyorsunuz yani. İşte sürreal, gerçeküstü. Budur yani. Onun için bu tür haberleri çok da şey etmemek lazım. Önüne arkasına yorumlar döşeyip kritik etmemek lazım. Sürreal. Sürrealimsi bir konu da bu. Politeknik Bilgi Twitter hesabından paylaşılmış. Balmumcu'da, çok da iyi bilirim, orada yaşadım bir süre. Kempinski Residence yapılıyormuş ve e, askeri araziye yapılmış. Yani da, birkaç kere anladım, yeni, anlattım. Yeni başlayanlar için bir de anlatayım. Erken yaşlarda askeri, asker, askeri arazileri veya askerlerin işte ordu evi olsun, komutanlıklar olsun, kışlalar olsun, şehir merkezlerinde, zamanında şehir dışında kurulmuş ama şehir büyüdükçe şehir merkezinde kalmış ya da merkez olmuş. Arazilerini eleştirirdim. Yani yani buralarda asker olmasın artık, burada komutanlıklar olmasın, burada kışlalar olmasın, ordu evleri olmasın falan diye. Yani e, sivile açılsın falan gibi.
on beş Temmuz bahane edilerek hepsi özelleştirildi. Hepsi sivile veya sivil idareye veya belediyelere, neyse ilgili bakanlıklara, müdürlüklere devredildi ve niye? Oralara o yeşil alanlar da ranta açılsın, orada da taş taş üstünde bırakılmasın diye öyle oldu mesela. İşte bu e, Balmumcu Jandarma Dikim Evi arazisine e, rezidans dikmişler. Yani sonra bu görüşümü değiştirdim ben. Yani on beş Temmuz'dan çok önce değiştirdim. Yani dedim ki yani bu askeri alanları korumak lazım. En azından askerde diye kimse, orduda diye, orduya ait diye kimse müdahale edemiyor. O dönemlerde askeri vesayet falan var. Sıkar biraz bir şey söylemek. Fakat bu vesileyle de işte en azından oralar yeşil kalıyor. Oralar en azından kurtarılmış bölge gibi kalıyor. Aman aman kimse dokunmasın. on beş Temmuz'da bunu da alt üst ettiler bir bahaneyle. Şimdi paylaşımda askeri araç çıkabilir tabelasını görüyorsunuz. Yani oranın askeri bölge olduğunu gösteren bir şey. E, bu daha önce. Sonra bunu kaldırmışlar. Bu paylaşılınca, Twitter'da yayılınca, tepki görünce askeri araç çıkabilir tabelasını kaldırmış. Neyi saklıyorsunuz? E burası askeri araziydi, biz rezidans diktik, bunu saklıyorsunuz. Bilmiyor mu oradaki oturan insanlar oranın eski jandarma bölgesi olduğunu? Sürrealizm. Bir başkası da bu. İyi insanlar güzel atlara binip gittiler. Demirin tuncuna, insanın puştuna kaldınız. Durum bu bir yönüyle. Diğer yönüyle de eden bulur yani, yapacak bir şey yoktur. İstediğin kadar ağla. Diğer yönüyle de işte bütün bu on yıldır alkışladığınız politikaların sonucudur bu. Birileri gitti, birileri gitti diye şen şakrak, şipidik çaldınız, dolaştınız. E onların yerini de başkaları doldurdu. Onların yerini zaten kalitesiz kadrolar doldurdu. Öbür taraftan da sanki çok yer varmış gibi Türkiye'de sekiz milyon, on milyon sadece Suriyeli değil, Afganı, İranlısı, Iraklısı doldu Türkiye'ye. Böyle. Yani maalesef böyle bir yer değişikliği oldu. Ve Türkiye'nin bundan sonraki elli yıl, yüz yılına damga vuracak bir değişikliktir bu. Bununla yaşayacaksınız. Yani hiçbir göçmenin geri döndüğü görülmemiş. Böyle bir şey yok istatistiklerde. Bir, baş, bir başka sürreal fotoğrafta bu. Esasen gerçek bir fotoğraf. Ee, Trump Amerika'yı öperken resmediliyor. Geliyor gümbür gümbür. En son işte Nikki Haley'i kendi memleketinde yendi. Enteresan bir alternatif yok. Sabah bir arkadaşımla konuşuyorduk. Güney Afrikalı. Ya dedim yani Amerika gibi iyi eğitimli gençlerin olduğu, dünya derecesi, dünyanın parmakla gösterdiği, dünya derecesine girmiş, sıralamasına girmiş, parmakla gösterilen üniversitelerin olduğu, Yale gibi, Princeton gibi, Harvard gibi üç yüz küsür milyon insanın yaşadığı, milyonlarca gerçekten iyi yetim, yetişmiş genç kadınların, erkeklerin olduğu bir ülkede. Yani son on yıllardır üç tane dört tane insanı tartışıyoruz biz. Trump mı, Biden mı, Hillary Clinton mı, Kamala Harris mi? Bunun bu üçü dördü etrafında dönüyor. Olmazsa Michelle Obama mı? Yani yirmi yıldır yeni bir isim çıkaramadı yani. Ve böyle gidiyor seçime. Enteresan. Yani bu açıdan da enteresan. O arada The Times'tan kestim bunu bugünkü. Soğuk savaş varmış efendim White House'da şimdiden First Lady'ler kapışması. Daha önce de aralarında soğukluk olduğu belli de. Ee, şeyin kızı Ivanka Trump'la Trump'ın kızı, Trump'ın eşi Melania Trump arasında White House işte hangimiz First Lady olacak veya hangimiz işte efendim hangimizin lafı ötecek, e, borusu ötecek falan e, kavgası. Belli ki bu devam edecek. Melania manken kökenli bir isim, sığ bir isim. Yani Trump'ın zaten eşleri ve hayatına girip çıkan kadınlar hep böyle manken, şov dünyasından olan insanlar. Doğa gereği. Yani Trump da sığ bir insan esasen. İşte Ivanka biraz daha böyle yetişmiş görünüyor ama o da genç yaşlarında bayağı bir e, kendine göre hovardalığı var. Öyle diyelim. Erkekler için kullanılır bu daha çok da. E, şimdi bunların kendi arasında bir White House kapışması var. Yani Trump geliyor White House'a. E, yeni First Lady veya artık e, bu dönemde kim ne diyecek, ne olacak? Ama günün bana göre en önemli gelişmelerinden biri Joe Biden'ın Amerika Başkanı dondurma yalarken söylediği gerçek. Yani işin, yani politikacılar konunun ciddiyetine uygun pozisyon alıp öyle cevap vermeli belli şeylere. Dondurmasını yalarken değil ama maalesef öyle cevap vermiş. Ve diyor ki işte pazartesiye kadar bir ateşkes söz konusu ya da işte ne diyeyim çatışmalara ara verilmesi söz konusu. Pause diyorlar yani artık Türkçesiyle, Türkçeleşmiş ifadesiyle pauslama diyeyim ben. İngilizcesi pause yani şey ara verelim çatışmalara, sonra bakarız. on Mart tarihi telaffuz edilmişti daha önce, Ramazan'ın ilk gününden itibaren. Ramazan ayı boyunca çatışmalar kesilsin ve ondan o arada da biz bir barışı tesis edelim meselesi var. Buna İsrail tarafının da sıcak baktığı, Hamas'ın da rehineleri on Mart'a kadar bırakacağı yönünde taraflardan görüş alındığını söyledi Joe Biden. Bakalım, bekliyoruz. Taş taş üstünde kalmadıktan sonra hani eski tabirle Bağda Herabel Basra. O arada Türkiye İhracatçılar Meclisi T İ M web sitesi de rakamlar. Türkiye'nin İsrail'e bir Ocak, otuz bir Ocak yani Ocak iki bin yirmi dört ihracatı. Yaklaşık iki yüz milyon dolarlık ihracat söz konusu ama ilk sıradaki ihracat kalemlerine bakın. Çelik, demir, kimyevi maddeler filan. Silah ihraç etmiyorsun ama neticede ham maddesini gönderiyorsun. Yani bir yönüyle.
Erdoğan A Haber muhabirini azarladı. Sirk cambazı ifadesini Yeniden Refah Partisi için mi kullandınız gibi bir soru üzerine ben onların adını anmadım, Rüya kendine gel diye e, kadını paylamış. A Haber muhabiri Rüya Akkuş. O da kendi on beş dakikasını yaşadı, ayrı bir konu. Şimdi orada bir, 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 bir iki şey de var. Yani Erdoğan'ın yeniden refah meselesini halledememesi meselesi var. Yeniden refahın oylarını böleceğini seçime girdikleri her yerde düşünüyor. Çünkü aynı tabana sesleniyorlar. Erdoğan gibi tek oy, tek sandık e, hesabı hele seçimin fotofinişle biteceği yerlerde, İstanbul gibi yerlerde yeniden refah falan oyları önemli. Yoksa yeniden refahın bir seçim kazanma iddiası yok. Olduğundan değil. Belki Urfa'da var veya başka yerlerde var, ayrı bir konu. Bir ikinci konu da sirk cambazı ifadesini kullanmış kürsü, kürsüden yeniden refah ve işte Fatih Erbakan'a yönelik olarak Erdoğan. Cevap verirken ben onların adını an, anmadım diyor. Yani bu Erdoğan'ın genel stratejisi. Zaten bir süre e, muhatap almıyor kişiyi veya almıyormuş gibi yapıyor. Adını anmadan bir takım sıfatlar takıyor. Ondan sonra adını anmaya başlıyor falan. O da öyle. Mesela Özgür Özel'in adını anmıyor aylardır. Ne Özgür diyor ne Özel diyor. Bunun gibi. O da onun kendi stratejisi. Şimdi yok belediye başkan adaylarına şu kadar süre kullanıldı, kullandırıldı. Yok işte yeni var. İşte Özgür Özel Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda konuşurken C H P grubuna işte bir takım afişler, bir takım pankartlar göstermeye başlamış ve hükümete yüklenmeye, eleştirmeye başlamış ve T R T yayını kesmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Skandal falan. İşte sürreal. Yani arkadaş sanki bu yeni bir şey olmuş gibi vermeyi ben garipsiyorum. Yani bu son dört seçimdir böyle, beş seçimdir böyle. on on iki yıldır böyle bu uygulama. Ayrıca yani bak bakar mısınız? Mehmet Fetihler Sultanı diye bir dizi başlıyormuş T R T'de. Fahrettin Altun bunu anonsluyor. Fahrettin Altun kim? Propaganda Bakanı Erdoğan'ın. Rejimin propaganda bakanı. Tarihin dönüm noktası İstanbul'un fethi, çağ kapatıp çağ açan filan. İşte bu akşam saat yirmide T R T bir'de izleyicilerle buluşuyor. Propaganda Bakanı, devletin propaganda aygıtından dizi anonsu yapıyor. Sen de hala manşet atıyorsun. T R T'de büyük skandal, Özgür Özel'in yayını kesildi. Özgür Özel'in yayınına bağlanması bile bir lütuf. <laughs> T R T'ciler böyle düşünüyor. Ulan sizin yayına bağlandık, o bile bir lütuftu. Kesmişiz, hala bunun tatanasını yapıyorsunuz. Sürreal. Ama sürreal olmayan bir konu gerçek. bir Nisan'dan itibaren hala hazırda devam eden ağır ekonomik tablonun ülkeye ve ülkede, ülkede yaşayan insanlara, Türkiye'de yaşayan insanlara büyük bedeller ödeteceği. Babacan'dan seçim ekonomisi uyarısı. Seçimden sonra ek vergi artışları, döviz kurunun başka noktalara gitmesi sürpriz olmaz diyor. İşi bilen birisi söylüyor. A K P'nin ilk on senesinde e, ekonomi politikalarının başında olan Mehmet Şimşek'le birlikte kişi söylüyor. TÜİK'in açıkladığı enflasyona kimse güvenmiyorsa iş bitmiştir. E kimse güvenmiyor zaten. Hala böyle ortadan laflar konuşmayı bırakmak gerekiyor.
Sait Sefa Twitter'da siz diyor bu Babacan'ın uyarıları üzerine, siz on yedi yirmi beşte gözünüzde olan, gözünüzün önünde olan yolsuzluğa, hırsızlığa, rüşvete ses çıkarmadığınız gün size inanç bitmişti. Şimdi size niye inansın millet diye sormuş. Onda da haksız değil yani. Ali Babacan. Dönelim. Kıymetli bir e, akademisyen, ekonomist, Profesör Doktor Bilge Yılmaz, İYİ Parti ekonomi politikalarının başında ki zaten yeni dönemde eğer seçim alsalardı e, ekonominin dümeninde olan isimlerden biri olması planlanmıştı. Onun için zaten Türkiye'ye çağrılmıştı. O da yurt dışındaki her şeyi bırakıp gelmişti. İYİ Parti'de pozisyon almıştı falan. İstifa etti, ediyor veya edecek falan konuşmaları üzerine İsmail Küçükkaya'ya konuşmuş. Türkiye için çok endişeliyim. Seçimlerin sonucu ne olursa olsun gidişat iyi değil demiş. Babacan'ı da teyit ediyor bir yönüyle. O da kendi verilerine bakarak söylüyor. Kurumsal muhalefetin durumu çok kötü diyor. Kurumsal muhalefet derken kendi içinde olduğu parti de dahil tabii. İstifa düşünüyor musunuz diye sorulunca da her şeyi göz önünde bulunduruyorum demiş. Belli ki gidici üç vakte kadar. Zaten ben burada gündeme bile getirmiyorum. İYİ Parti'de hemen her gün ya bir milletvekili ya bir genel başkan yardımcısı düzeyinde ya da, da başdanışman neyse düzeyinde biri gidiyor. Ve Deva Partisi'nde yoğunlaşma başlamış. Deva Partisi'ne geçiyorlarmış. Deva Partisi'nin on beş milletvekili vardı. Birkaç milletvekili daha alırsa grup kuracak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bir de işin böyle bir yanı var. Dönelim, Moscow Times paylaşmış. Önemsemek gerekiyor. Navalny'nin ekibinden e, Maria Pevchikh konuşmuş. Demiş ki Berlin'de tutuklu bulunan bir Rus ajanı veya Rus istihbaratının tetikçisi, öyle diyorlar ama Rus ajanı diyelim biz. Rus ajanı karşılığında Navalny de masadaydı. Yani bir es, e, şey ajan değiş tokuşu söz konusuydu ki bu öteden beri vardır. Ee, Rusya ile Amerika arasında, özellikle İngiltere arasında neyse. Karşılıklı olarak birbirlerinin ajanlarını tutmuşlarsa, tutuklamışlarsa, cezaevinde tutuyorlarsa değiş tokuş yapılır. Bazen bire iki, bazen bire üç, bazen bire dört olabilir. E, bazen bire bir olabilir. İşte Berlin'de tutuklu bir Rus ajanıyla Navalny'nin takası söz konusu olmuş pazarlık masasında. İşte diyor tam da bu konu diyor bağlanmıştı. Ee, Navalny ile takas meselesi. Onun sabahında Navalny öldü diyor ya da öldürüldü diyor. Putin Navalny'nin pazarlık masasında olmasını istemedi diyor. Ondan dolayı onu ortadan kaldırdı diyor. Mühim bir iddia. Ciddiye alınması gereken bir iddia. Navalny oyundan çıkınca Berlin'deki Rus ajanı için başka seçenekler konacak belli ki. E, bu şu açıdan da akla uygun. Çünkü Putin Batı Navalny'yi dayatsa, Navalny'yi getirin biz de bunu verelim falan dese, hatta üzerine bir iki kişiyi daha verelim dese neyse, Putin için göze alınabilecek bir risk değil bu.
E, çünkü Navalny çıktığında e, Putin'in Putin rejimine e, bindirmeye devam edecek, videolar çekmeye devam edecek. E, en son Putin'in sarayını yayınlamıştı. Ondan zaten içeri attılar. E, başka belgeler, dosyalar ve direkt Putin tabanına, direkt Rus halkına Rusça yaptığı yayınlarla tesirli olacak, etkili olacak, mühim bir muhalefete kaldığı yerden devam edecek, rahat durmayacak. Ondan dolayı pazarlık masasından kaldırmak için e, Navalny öldürülmüş olabilir tezi ne bel bağlamak gerekiyor. Gizli fon davasında Fatih Terim'in on milyon, Fatih Terim'e yapılan on milyon dolarlık ödeme e, telefon kayıtlarında ortaya çıktı deniyor ama bir diğer önemli konu da şu. İnternet arama geçmişi de çıkmış. E, Seçil Erzan'ın bu Denizbank e, dolandırıcılık hikayesinde. Orada suçlu iade etmeyen ülkeleri araştırmış. Türkiye ile suçlu iadesi anlaşması olmayan ülkeleri araştırmış. Bir yönüyle yani suçlu olduğunu, suça bulaştığının farkında ve Türkiye'nin suçlu iadesi olmayan ülkeleri araştırarak o ülkelere kapak atarsam acaba rahat edebilir miyim falan gibi şeyinde. Herhangi bir Batı ülkesi veya Avrupa'da herhangi bir ülke yok belli ki. Ee, bir de öyle yani suçluysanız veya suçlu olduğunuzu biliyorsanız böyle bir ülke bakarsınız. Yani ben böyle bir şeye bakmadım <laughs> mesela. Düşündüm, planladım, içime sinen bir ülkeyi tercih ettim ve geldim. Türkiye'nin suçlu iadesi anlaşması var mı yok mu bu ülkeyle diye bakmadım. Suçlu değilim çünkü. Türkiye de bunu biliyor. Ama Seçil Erzan suçlu olduğunu biliyor. Tolga Savacı ile toparlayalım. Ee, üzüldüm. Ee, bizim neslin bildiği bir oyuncuydu. seksenli doksanlı yıllardaki filmler ve dizilerle tanındı. T R T'de Samanyolu dizisini yaptı. Aydan Şener vesaire. Hülya Avşar, Banu Alkan gibi isimlerle filmleri var seksenli yıllarda. Bizim nesil bilir. Ama yeni nesil Z kuşağı bilmez. Çünkü bıraktı. Elini eteğini çekti. Nermin Bezmen'le evlendi. Ve öğreniyoruz ki Voice of America'daki söyleşiden iki bin on sekizde Voice of America'ya söyleşi vermiş. on dakika Twitter hesabında var, görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ben seyrettim. Oradan öğreniyoruz ki e, Türkiye'yi terk etmiş. E, Türkiye ile, e, eski eski Türkiye'yi özlüyor ve Türkiye'nin değiştiğini söylüyor. Özlemiyorum şu, bugünkü Türkiye'yi, dönmeyi de düşünmüyorum diyor ve Türkiye'de her şeyin değiştiğini söylüyor. Kendi sektörü başta olmak üzere. Faydalı bir röportaj. Ben bu vesileyle öğrendim, e, izledim. E, siz de izlemenizi tavsiye ederim. iki bin on sekiz e, Tolga Savacı'nın e, Kasım iki bin on sekizde Voice of America'ya verdiği bu söyleşinin üzerinden işte beş yıl geçti. beş yıl sonra vefat etti, altmış yaşında bir kalp krizi.
İki iki buçuk yıldır buradayız diyor o söyleşide. Yani iki iki buçuk yıl geriye gidin Kasım iki bin on sekizden muhtemelen işte iki bin on altının başlarında çıkmışlar. Veya iki bin on altının ilk yarısı çıkmışlar. Benimle eş zamanlı. Yani hep kendine yontuyorsun deme. Çünkü bir noktadan sonra artık Türkiye'de Türkiye'nin raydan çıktığını görüyorsunuz ve bir daha o raya oturmayacağını görüyorsunuz. Bütün öngörüleriniz, gelecek perspektifiniz falan da bu çerçevede olunca o da tası tarağı toplamış, eşiyle beraber Amerika'ya yerleşmiş. Yaşayabilirdi Türkiye'de başına hiçbir şey gelmeden. Hatta yeni dizi projelerinde rol al- alabilirdi. Ama bunu tercih etmemiş. O açıdan da saygıdeğer bir iş yapmış. Evet. Ben yayına hazırlanırken yeni düştü. Anayasa Mahkemesi'nden ilk Cumhurbaşkanlığı kararnamesine otuz yedi iptal. Belli ki Anayasa Mahkemesi üyeleri tamamen tam anlamıyla değişmeden, başkan gitmeden e, bu kararlara veya benzer kararları göreceğiz. İlk Cumhurbaşkanlığı kararnamesindeki bir numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesindeki otuz yedi ayrı iptal kararına imza attı diyor. Kim takar? Anayasa Mahkemesi'ni gene öyle olacak ama bu karar önemli. Yani gene arşivdeki yerini alacak. Cumhurbaşkanının istisnai yetkisini iptal etmiş. Hakim ve savcı görevlendirmesi kanunla yapılmalı diyor. Çevre Bakanlığı'nın belediye yetkileri iptal edilmiş filan falan. Yani diyor ki kendi kafana diyor yap, göre yapamazsın diyor. Bir hukuk var, bir adalet var, kurumlar var, müesseseler var. Her şey diyor bir kararnameyle, her şey Cumhurbaşkanının ağzının iki dudağın arasında olmamalı diyor. Diyor ama çok geç. Atı alan tabir yerindeyse Üsküdar'ı geçtikten sonra. Evet. Bu duygularla bir manşeti daha noktalıyoruz. Çarşamba manşet yok. Perşembe yeniden buluşmak umuduyla.